Hello, Casino Yağmur abladan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün yine Sugar Rush oynayacağız hep birlikte. Çok bir değişiklik yapmıyoruz. Tek bir değişiklik yapalım. Bugün videoyu izlemeye başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi bakalım. Abone butonlarına da tıklandığına göre artık başlayabiliriz. dokuz binlik satın alım yaptım arkadaşlar ben bugün. on iki binlik falan bir kasayla girdim. Umarım güzel geçer. Zaten son dönemlerde biliyorsunuz Sugar Rush, Santas, bir de Gate of Olympus dışında oyun oynamıyorum neredeyse. Canlı yayınlarda ufak tefek değişiklikler yapıp oynayabiliyorum. O da tabii sizi kırmamak için yayına geldiğiniz zaman istekte bulunuyorsunuz vesaire. Çoğu zaman da istek yapılan oyunlarda kayıp yaşıyorum tabii. Orası da ayrı bir şey ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok artık. Onun zararını da her türlü zaten sürekli oynadığım ve vereceğine net, e, güvendiğim oyunlardan çıkarabiliyorum. Hadi bakalım, üç bin dört yüz geldi buradan. dokuz bin bastık. Son spindeyiz. Artık bunu artık bir yükseltmen lazım. Ödemen lazım artık. dört bin. Hadi beş bin daha. Hadi be. Helal işte bu. Çok güzel devam ediyorsun. Açtın arayı da devamını getirebilseydin daha mükemmel olurdun be. Arkadaşlar bu arada aşağıya yorumlara güvendiğim siteler kısmında, e, güvendiğim sitelerin linkini bıraktım ben, haberiniz olsun. Biliyorsunuz piyasada çok fazla dolandırıcı siteler kaynıyor. Google'a sitenin ismini yazdığınız zaman fake siteler karşınıza çıkabiliyor. Bunun önüne çıkabilmek için ben aşağı yorumlara orijinal linklerini, kendi oynadığım sitelerin linkini, yatırımda çekimde hiçbir problem yaşamadığım linkleri ekledim, haberiniz olsun arkadaşlar. Çünkü soruyorsunuz çok fazla kez Discord'dan da Telegram'dan da sen nereden oynuyorsun, sen bu milyon kazançları nereden vuruyorsun falan diye. Merak ediyorsanız hepsi aşağıda yorumlarda, bilginiz olsun yani. Haydi bakalım. Hayır, dolu dolu, dolu dolu ekran dolu dolu vermen lazım. Şöyle ekranın yarısını kaplayacak kadar sarı kalplerden gelse mesela, ay ne kadar güzel olurdu. Bu da iyi geldi. Ya şu kalplerin arasına bir şeyler sıkıştırıp durma da artık bir patlat gelsin şu sarı kalpleri be. Vallahi adama var ya cinnet geçirtirsin ya. Hayır, bilgisayarın ekranını kıracağım yani, ödemedin, bilgisayar alacak parayı bile ödemedin ki neyle kıralım be. Sonunda yani on altı bin verdin de altı bin yani, altı altı, anladın mı? Bastığımın iki katı bile değil. Neyse, bir tık da olsa kâra geçiren betten ben bir devam ediyorum yine. Güzel, fena değil. on iki ile başlattı bu sefer.
Ya inşallah sinir hastası olup da çıkmam bugün buradan. Hayallerle hayaller kurarak geldim. Dedim Sugar Rush seviyor beni. Fantas'a girmeyelim bugün. Sugar Rush'tan dedim ortalama bir şeyler vurur çıkar. Keyfimize bakarız. Akşam da dedim bir yayın patlatırız. Olacak gibi değil. Yani bu kadar naza çekemezsin kendini. Bu kadar naza çekemezsin. Bomboş dönüp gidiyorsun ya. Vallahi bak bu kadar boş dönemezsin. Yani övdük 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 de gömdün lan bizi. Vallahi gömdün bizi şu anda. Güzel açtın arayı, helal be. Sensin ulan. Arkadaşlar bu arada başta da söylediğim gibi aşağıya yorumlara güvendiğim siteler kısmına yatırım da çekimde hiçbir problem yaşamadığım sitelerin linkini bıraktım, sabitledim ben, haberiniz olsun eğer merak edenleriniz varsa. Telegram'dan, Discord'dan çok soruyorsunuz çünkü. Yani çok güzel köşeyi döndük bu arada şu anda. Ama bence durmak yok, yola devam diyelim biz. Bir tık yükseltebilirim aslında ama çok yani iki bin falan yükseltsem mi? sekiz bin. Hadi be, basalım, korkanın çocuğu mu olur sanki. Nasıl olsa kalan kasa her halükarda zaten iki katı şeklinde. Katlanmış bir şekilde. Ona güvenerekten bayağı sağlam bir tutar bastım. İnşallah sağlam tutar bana basmaz. Bari bir şey ödemezse sıçtık. Şu lollipopları molipopları bir yerde toplaya toplaya ver artık. Aralarına bir tane bir tane bir şey sıkıştırma be. Atsana bir tane daha skater orada. Atmışsın iki tane, gözüme sokuyorsun. Nerede üçüncüsü? Allah'ın belası ya. on sekiz bin bastım oğlum, boru mu ya? Ödesene artık şunu. Bak gitmiş dört tane sarı kalbi aşağıya sıkıştırmışsın ya. Boşsun be. Yemin ediyorum boşsun. Öde şu kalpleri artık. Abi gene getirdi sıkıştırdı araya bir tane bir şey orada. Vermedi o kalbi. Değiştir. Değiştire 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 değiştire. Vallahi var ya. Ben bu sinir hastası olacağım yakında. Gerçekten. Heh ya şöyle işte. Bak nasıl pamuk gibi olduk, görüyorsun değil mi? Güzel açtı arayı. Bak sekiz spin kalınca güzel sembol verdi şu an. beş bini verdi.
Güzel. Yukarıdan bir de kırmızı mırmızı indirdim mi? Olsun olsun olsun. Hadi be. Güzel devam ediyorsun. Gözlerim yaşardı. Son dakika golünü de at. Tamamsın artık. Ay. Yani öldürmüyor da güldürmedi de. on bine çektim ben şimdi. Seri bir şekilde arayı soğutmadan tekrardan on binden satın alımımızı yaptık arkadaşlar. Kasamızda on sekiz binimiz kaldı. Girdiğimiz kasa hala karlı bir şekilde kasada duruyor. Karında karından oynuyoruz gibi bir şey şu anda. Ödeyeceksin yani. Ödeyene kadar zaten zorlayacağım. Sugar Rush'da, Santa's Great Gift'te ikisi de özellikle. Dede hakkında bu kanaatime kesinlik getiremem arkadaşlar ama Santas ve Sugar Rush'ta oyunun üzerine gittiğiniz zaman ödeme yapıyor oyunlar. Sürekli böyle tutarı değiştire değiştire, oyunun üzerine gide gide. Yani mesela benim zaten kanalımda görüyorsunuz. Ben diğer yayıncılar gibi videoları öyle kırpa kırpa paylaşmıyorum. Öyle editle ödütle uğraşmıyorum ben çok fazla. Neyse başlattığım ve bitiş, bitirdiğim yerde atıyorum size her zaman. Uzun uzun da oynuyorum zaten. Farkındaysanız arkadaşlar. Benim otuz dakikayı aşan bile videolarım vardır. Santas'ta da Sugar Rush'ta da. Özellikle Sugar Rush'ta iki bin lirayla girip de dört yüz yirmi bin lira vurduğum videom, yarım saat oynamıştım o videoyu mesela. Zaten bunları aşağıdan linkini bulup izleyebilirsiniz. Bu arada çok güzel denk geldi o sarı kalp var ya. Anasını avradını ağlatacaksın şimdi. Oraya yine bir sarı kalpleri doldursan. Yine iki bin lira karımız var. Ben diyorum ki artık bir risk alıp viski içme zamanımız gelmedi mi? Güzel bir kar yaptık. Ee, yirmi bin bir karımız var. Neden kırk bin olmasın bu karımız? Neden karı ikiye katlamayalım? on binden bir el daha satın alımı yaptım ben şimdi. Haydi bakalım.
Nasıl bir el geçireceğiz? Aslında var ya, şeytan diyordu ki şu otuz binin hepsini bassaydın tek elde. on bin basana kadar. Çünkü oyun açık arkadaşlar. Oyun açıkken sen kasadaki paranı esirgersen eğer kasandakinden de oluyorsun. Bastığından da oluyorsun. Gıdım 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 yemeye başlıyor bu sefer. Yani yıllardır öğrendiğim bir şey varsa eğer, bir taktik varsa o da bu. Haydi. beş yüz attın, daha üç spin kaldı. Lan neredesin? Ödesene artık. bin lira bile vermedin senin. Allah'ın yok mu oğlum senin? Yuh ya. Vallahi billahi yuh ya. Var ya, şakasız leş gibi bir el geçirdim. Az önce yapamamıştım ama bu el yapacağım galiba ben bunu. yirmi bin basayım mı? yirmi iki mi? yirmi, yirmi. Zaten yirmi ikiyi ayarlamakla uğraşamayacağım şu anda. iki bin kalsın. Kötü düşürmek istemiyorum da. Aslında iki bini bırakmaktaki en büyük sebebim de gider balıkçılarda falan farmlaya farmlaya bir şeyler yaparım falan bu yirmi bini kaybedersem diye bir kafa yapısıyla böyle yaptım. Ben genelde biliyorsunuz kasada her zaman üç yüz beş yüz bir şeyler bırakırım. Ama kötü de düşünmek istemiyorum ya. Bu yirmi bini de yersem var ya, Allah belanı versin senin. Daha da başka diyecek tek kelimem yok sana. Ver şu mor ayıcıkları. Güzel. Çok güzel denk geldin hem de. İyi, o da fena değil. Hoppa! İşte sensin be. on bin kâra geçirdi bile şimdiden bizi. Ne? on bin, on beş, on beş. yirmi basmıştım. Oha. Helal lan sana. kırk bine kadar yolun yok mu şimdi senin? Daha dört spinimiz var. kırka düzle çıkalım gidelim artık buradan. Çok uğraştık hatta kırk beş oldun. Sensin. Yemin ediyorum sensin be. Hayatımın aşkı oyun. Gerçekten. Evli olsam kocamı boşama sebebimsin sen. <laughs> Şaka yapıyorum tabii, ciddiye almayın da. Sona yaklaştık artık. Çok da güzel bir oyun geçirdik arkadaşlar. dokuz bin lirayla kırk sekiz bin T L çok güzel bir kasa katlama seri-, serüveni gerçekleştirdik sizle birlikte. Eğer beni izlediyseniz kanalıma abone olup videolarıma like atıp bana destek olabilirsiniz gençler. Casino Yağmur abladan hepinize sevgiler, saygılar, hoşça kalın.